Sevgili Oğlaklar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Güncel enerjilerde siz sevgili Oğlaklar için tarot okuması yapacağım. Tarot kartlarını geçmeden önce bir işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Bakalım kartlarımızın siz sevgili Oğlaklar için nasıl bir mesajı var? Almanız gereken mesaj ne sevgili Oğlaklar? Vazgeçme, ilerle. İsteğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin. Bu mesajı hayatınıza göre yorumlayın. Peki güncel enerjilerde Oğlak Burcu'na neler bekliyor? Kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? En doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Siz de niyetlerinizi alın arkadaşlar. Kupa altılısı, araba kartı, İmparatoriçe, Aşıklar kartı, bir kart daha çekelim, Güneş kartı, Kılıç Kraliçesi, Tılsım Yedilisi, Ölüm kartı, Kılıç Prensi, Mahkeme kartı, Kupa ası ve bir kart daha çekelim, Değnek dokuzlusu. Öncelikle sevgili Oğlaklar, geçmişten bir kişi var size karşı hala duygu besleyen, hala aranızda fiziksel çekim olduğunu düşünen, uyum, denge olduğunu düşünen biri var. Bu kişi daha çok e, su grubundan, özellikle de yengeç burcundan veya bu enerjileri taşıyan biri olabilir arkadaşlar. Ve bu kişi diyor ki sen hayatımın imparatoriçesin. Yani sen hayatımda bir güneş gibisin, hayatımın merkezindesin. Ben ne yaşarsak yaşayalım, ne yaparsan yapayım, yapas, e, ne yaparsan yap, özür dilerim konuşamadım. Ben senden vazgeçmiyorum, vazgeçemiyorum. Bakın bu kişi ortak bir tanıdığınızla sizinle iletişime geçebilir. Veya ortak bir tanıdığınızdan sizinle ilgili haberler alıyor olabilir. Çünkü hala hani büyük bir e, tutkuyla, büyük bir hırsla da diyebilirim arkadaşlar. Sizi gözetleyen, sizi izleyen bir durum var burada. E, şunu da söyleyebilirim. Bakın e, bu biten bir ilişki olabilir. Flörtten dönülen bir ilişki olabilir. E, ama aşıklar kartı diyor ki sizin de bu kişiye karşı duygularınız var. Çünkü karşılıklı bir denge, bir uyum, bir duygu var burada. Bir kart daha çekelim şuraya.
Değnek Kralı. Yani aranızda hala büyük bir tutku, büyük bir arzu var ve büyük bir fiziksel çekim var arkadaşlar. Ve bakın bu noktaya gelmenizde daha çok bir ego yarışı neden olmuş olabilir. Hani benim sözüm geçsin, senin sözün geçsin, ilişkide, ilişki benim kontrolümde olsun gibi olasılıklar dahilinde söylüyorum. Bu nedenlerden dolayı biten bir ilişki olabilir ama hala her iki tarafında birbirine karşı bitmeyen duyguları, tutkuları var burada. Şimdi Kılıç Kraliçesi, Tılsım Yedilisi, Ölüm Kart ve Kılıç Prensi. Sevgili oğlaklar, tılsımlar sizi toprak elementini temsil ediyor. E, kılıcınızı kaldırmışsınız. Bu bekleyiş süresi artık yerini harekete geçme sürecine bırakacak. Kendi işinizle ilgileniyorsanız pasif bir süreç, yani böyle işlerinizin yolunda gitmediği duran bir süreç olabilir. Veya bir iş haberi bekliyor olabilirsiniz. Yani bir bekleyiş, bir sabretme enerjisi var ama kılıcınızı kaldırmışsınız ve bu kılıcınızı kaldırmakla beraber yani artık e, harekete geçmem gerektiğini düşünmenizle beraber hem bir süreç bitiyor hem de hareketli bir süreç sizleri bekliyor. Özellikle de alacağınız bir haber neticesinde bu durum gerçekleşebilir, bu süreç bitebilir sevgili oğlaklar. Yani bir iş haberi bekliyorsanız bu haber gelebilir. E, veya kendi işinizle ilgileniyorsanız farklı bir yöne yönelme, farklı bir yönden gitme durumu olabilir. Çünkü pasif bir süreç yerini hareketli bir sürece bırakıyor diyor kartlarımız. Mahkeme kartı, kupası ve değnek dokuzlusu. Şimdi şuraya bir kart daha çekelim ki net bir yorum yapabileyim sevgili oğlaklar. İki kart geldi. Bakın burada bir maddi zorluk, maddi sıkıntı var. Burası ayrı arkadaşlar, bu kısım ayrı. Yani e, burada kolektife niyet ediyoruz. Tabii ki de hepsiyle yüzde yüz uyumlanma diye bir şey söz konusu olamaz. Bu kısımla uyumlanırsınız, burasıyla uyumlanmazsınız veya tam tersi size uyanı alın, uymayanı ise sevgili evreni iade edin. Bakın beklediğiniz bir yardım var sevgili oğlaklar. Hani geçmişte tanıdığınız, belki de geçmişte kavga edip ayrıldığınız iş ortağı olabilir, yakın bir dostluk olabilir, bir aile üyesinden biri olabilir. Çünkü burada bir bırakıp gitme var. Sizin tarafınızdan yapılmış bu bırakıp gitme durumu. Bir iş bırakma da olabilir bu. Siz bu kişilerden bir yardım istiyorsunuz. Aslında hani çok dualar ediyorsunuz. Keşke hani bana şuradan şuradan teklif gelse. Ben pişman oldum bırakıp gittiğime. Maddi olarak da zorluktayım, çıkmazdayım. Ve bu kişilerden bana bir Adım gelse. Bakın bunu diliyorsunuz, bunu istiyorsunuz. Çünkü kupası daha çok böyle e, nasıl desem arkadaşlar, ilahi bir destektir. İlahi bir e, yani bir dua niteliğindedir aslında. Tam anlatamadım belki ama burada. Yani diyorsunuz ben yüzleşmeye razıyım. Ben hatalarımın farkındayım. Pişmanım. Kendime de karşı artık nerede hata yaptığımın farkındayım. O muhakemeyi, içsel muhakememi yaptım. Ve ben o kişi veya kişilerden bir yardım, bir adım bekliyorum. Çünkü bırakıp giden benim, pişman olan da benim, gurur yapıp geri dönemeyen de benim. Bu ani bir iş bırakma olabilir arkadaşlar. Şuraya bir kart daha çekelim. Peki çok dualar ediyorsunuz, çok istiyorsunuz, pişmanlık çok var. Nasıl bir olacak mı yani? Burada bir tılsım şövalyesi var. Bu daha çok sizin beklediğiniz adım arkadaşlar ama bakın karşı taraftan o beklediğiniz adım gelecek mi? Öyle bir ihtimal. İki kart geldi. Bugün kartlarımız bakın büyücü kart ve kupa prensi arkadaşlar. Yani büyücü kart daha çok bir telepatidir. E, telepati kartı. Burada dedim ki yani bunu istiyorsun, içtenlikle diliyorsunuz dedim. Büyücü kartını verdi ve o beklediğiniz durumun adım gelecek arkadaşlar. Biraz sabırlı olun. Kendinizi karamsarlığa hapsetmeyin. Sizler için beş kart daha çekelim. Bakalım nasıl gelişmeler bekliyor sizleri sevgili oğlaklar. İmparator, Tılsım dörtlüsü, Değnek şövalyesi, Kılıç ikilisi ve Adalet kartı. Hem İmparator hem Adalet kartı çıkmış arkadaşlar. Bakın hukuksal bir süreçle ilgileniyorsanız bu dönemde çok fazla ikilemleriniz, korkularınız var. Bu belki de bir maddi kayıp korkusu veya artık olacak mı, olmayacak mı, kazanacak mıyım, kazanamayacak mıyım diye ikilemlerden doğan bir bilinçaltı korkusu da olabilir. Çünkü burada ay da var arkadaşlar. Ay bilinçaltımızı temsil eder. Ama değnek şövalyesi diyor ki bu durumla ilgili bakın burada bir bekleyiş süreci var korkuyla beraber ama artık hareketli bir süreci bitecek. Ve siz dışarıdan tamamen bir imparator izlenimi yaratıyorsunuz. Yani her şeyle mücadele etmeye hazırım. Hiçbir şeyden, hiç kimseden korkmuyorum. Ama bilinçaltınız tamamen bu kaybetme korkusu. Ve bu hukuksal süreçle ilgili bir ya da kendinizle verdiğiniz bir mücadele olabilir arkadaşlar. Yani aile bireylerinden birine, dostluk ortamında bir kişiye karşı veya çalıştığınız ortamda bir kişiye veya kişilere karşı da olabilir bu durum bu. Bir haksızlığa uğramak ve bu, bunun için bir mücadele içerisine girmek ve bu mücadeleyi ben kazanacak mıyım, kazanamayacak mıyım?
Bu mücadele sonrası bir iş kaybına uğrayacak mıyım, uğramayacak mıyım korkusu da olabilir bu. Ama bu, dön- e, bu durumla ilgili bu dönemde bir hızlanma süreci olacak. Şu iki kartın üzerine bir kart daha çekmek istiyorum. Değnek Kraliçesi. Tek bir adım kalmış arkadaşlar. Ve bu süreç bitiyor. Bakın güneş sizin için yeniden doğuyor. Bakın bu durum her neyle ilgiliyse çok fazla yıpranmışsınız, çok fazla yara almışsınız, çok fazla ihanete uğramışsınız. Aslında dışarıdan imparator izlenimi, burada cinsiyet olayına takılmayın. Hani o sarsılmaz otoritenizi, bana bir şey olmaz izlenimini vermenizin nedeni çok fazla yara aldınız, çok fazla sırtınızdan e, bıçaklandınız. Buradaki tabiri caizse arkadaşlar, yani yaşadığınız ihanetler, arkanızdan dönen olaylar, iftiralar. Buradan kastettiğimiz tam olarak bu. Bu durumla ilgili bu dönemde bir bitiş var hızlanmasıyla beraber. Evet sevgili oğlaklar, bu okumamda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.